2. İnsan niçin yaratılmıştır? Öncelikle şunu bilmemiz gerekir ki, madem varız, öyleyse bir yaratıcımız ve yaratılma gayemiz var demektir. Zira kendi kendine var olmak mümkün değildir ve amaçsız yaratılmış bir varlık da yoktur. Öyleyse insan kendisini kimin ve ne için yarattığını öğrenmeli ve hayatını buna göre yaşamalıdır. Zira yaratılma amacına uygun yaşamayan kişiye ceza verilir. Her şeyin yaratıcısı olan Allahu Teala her varlık gibi insanı da emrettiklerini yerine getirerek Allah'a kulluk yapsın diye yaratmıştır. Ancak diğer varlıklardan farklı olarak insanı öğrenerek ve isteyerek kulluk vazifesini yapmakla mükellef tutmuştur. Zira melekler ve hayvanlarda öğrenmek ve tercih hakkı yoktur. Kur'an'ın yaratan Rabbini tanımak için her şeyi onun isimleriyle ilişkilendirerek oku, incele, öğren diyerek nazil olmaya başlamasının sebebi de budur. Yani insanın temel vazifesi aklını kullanıp Allah'ı ve emirlerini öğrenmek, iradesini kullanıp kendi isteğiyle hayranlıkla ona kulluk yapmaktır. İnsanın diğer bir yaratılma amacı da sanatlarını inceleyip Allah'ın mükemmelliğini ve kusursuzluğunu mahlukata anlatmaktır. Akıl, muhakeme kabiliyeti, öğrenmek, güzelce konuşmak kabiliyetleri bunun için verilmiştir. Allah'ın büyüklüğünü anlat, her yerde Rabbini zikret, Allah'ın mükemmelliğini tesbih et emirleri de bunun için verilmiştir.